Merhaba. Bugün sizlere Hyundai'nin Avustralya'da satışa sunduğu en küçük ve en uygun fiyatlı elektrikli aracı Inster'dan bahsedeceğim. Ama bu küçük paket sizi yanıltmasın. İçine sığdırdığı pratiklik gerçekten şaşırtıcı. İlk kez duyduğumda acaba arka koltukta yetişkin rahat edebilir mi diye düşünmüştüm. Bizzat test ettiğimde gördüm ki bu minicik gövdeye beklenenden çok daha geniş bir iç mekan sığdırılmış. Öyle ki 2 metreye yakın boyuyla Fully Charged Showdown Jack bile kendi sürüş pozisyonunun arkasına rahatça oturabiliyor. Şimdi gelelim seriye. Inster, 39 bin dolardan başlayan standart menzil versiyonuyla geliyor. 42 kWh batarya ve 327 kilometre menzil sunuyor. Bir üst model, yani Extended Range, 42.500 dolara 49 kWh batarya ve 360 kilometre menzil getiriyor. En üstte ise daha maceracı görünümüyle Inster Cross var. Fiyatı 45 bin dolar ve tavan sepeti takarsanız menzil biraz düşüyor ama macera ruhu için bence değer. Boyutlara gelirsek, Inster sadece 3,8 metre uzunluğunda ve 1,6 metre genişliğinde. Yani minicik. Buna rağmen arka koltuklar 50-50 katlanabiliyor, öne kaydırılabiliyor ve bagaj hacmi 280 litreden tam 1059 litreye kadar çıkabiliyor. Yani bu küçük araç bir anda kocaman bir taşıyıcıya dönüşüyor. İçeride bizi ne karşılıyor? Çift 10,25 inç ekran, dijital gösterge paneli, Apple CarPlay ve Android Auto, kablosuz şarj pedi, hatta araçtan cihaza güç çıkışı VL bile var. Yani kamp yaparken kettle bağlamak bile mümkün. Hyundai, küçük sınıfta ama donanımdan ödün vermemiş. Peki sürüş? Araba sadece 1,3, 1,4 ton ağırlığında. Bu da demek oluyor ki hafif, çevik ve inanılmaz kolay park ediliyor. 0 ile 80 km bölü saniye hızlanması gayet tatmin edici. Süspansiyon da çukurları iyi sönümlüyor. Rejeneratif frenleme direksiyon kulakçıklarıyla ayarlanabiliyor ve tek pedal sürüş keyfi de sunuluyor. Ses yalıtımı da sınıfına göre şaşırtıcı derecede iyi. Verimlilik kısmı ise bence en etkileyici noktalardan biri. Test sürüşünde 100 kilometrede sadece 11 kWh civarında tükettim. Yani katalog değerlerini aşmak bile mümkün. Bu da standart menzilli versiyonla 400 kilometreye yaklaşan gerçek menzil demek. Şarj tarafında ise önde kolay ulaşılabilir bir port var. 10,5 kW AC ve 120 kW DC hızlı şarj desteği sunuyor. Yani şehir içi kullanım için çok pratik. Son olarak garanti kısmı da güçlü. 5 yıl sınırsız kilometre garanti. Batarya içinse 8 yıl veya 160 bin kilometre.
Kısacası Hyundai Inster, küçük ama dolu dolu mottosunun vücut bulmuş hali. Şehir için mükemmel, uzun yol için yeterli, pratiklik konusunda da sınıfının ötesinde. Küçük otomobil sevenlerin kalbini kazanacağı kesin. Eğer siz de küçük boyutlu ama büyük işler başaran bir elektrikli araca bakıyorsanız, Inster mutlaka listenizde olmalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.